Kimsesiz odanda kış geceleri, için ürperdiği demler beni an. De ki odur sarsan pencereleri. De ki rüzgar değil, odur haykıran. Göğsümden havaya kattığım zehir, solduracak bir gül gibi ömrünü. Kaçıp dolaşsan da sen şehir şehir, bana kalacaksın yine son günü. Ölürsün, kapanır yollar geriye. Ben mezarla sırdaş olur, beklerim. Varılmaz hayale işaret diye.